Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa, savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda.
Arkadaşlar hepiniz Oziman Video'ya hoş geldiniz. Bir Among Us serisiyle daha sizlerle beraberiz. Ama ve lakin cümbür cemakin bu sefer farklı bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben imposter'ım. Arkadaşlar da benim imposter olduğumu biliyorlar. Çünkü Yılmaz'dan farklı bir free kick geldi. Dedi ki abi dedi bunun dedi saklambaç versiyonu var, onu oynayalım. Olay şu arkadaşlar, benim görüş açımı gördüğünüz gibi çok küçük. Yani bir bozuk para gibi görebiliyorum etrafı. Şimdi bu arkadaşların hepsi benden kaçacaklar. Görevleri yapmaya çalışacaklar. Ben de gidip onları keseceğim. Ama ölmüş birini gören kişi onları reportlamayacak. Eğer ya ben onları bitireceğim ya onlar beni bitirecek. İkisinden bir tanesi. Ela'cığım sen de anladın. Ölü birini görünce yanından geçip gidiyorsun. Report yapmak yok, tamam mı?
Evet.
Evet.
Yalnız arkadaşlar ben de oynuyorum.
<laughs> Evet kızım. Kızım da oynuyor.
Bu seride ben de varım yeniden.
Evet. 3, 2, 1 dağılın.
Tamam Osman abi
Allah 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 Allah.
Allah kaldır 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 kaldır
30 saniye bekle
Tamam,
kaldır filmi.
Osman abi.
bekliyorum şu anda. Burada bekliyorum.
Tamam abi. 15 saniye falan civarda gelirsin. Aa bir dakika, ben size taktik vereceğim. Osman abinin nerede olduğunu görebiliyorum. Kameralardan bakayım ben. Öyle de bir hile hurda yapalım. Osman abi
Tamam abi yapalım.
Hayda.
kışkırt.
Bari burada kamera kayıt alırken yapmasaydınız şu hileyi burayı ya.
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Aha babam burada.
Kolay gibi görünüyor ama gerçekten zor bir görev.
Aa, kaç. Aa.
Imposter için zor abi ya.
Başlayayım mı artık?
Başla abi başla.
Başla abi başla.
Allah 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 Allah.
Bir dakika. Dikkat edin. Osman abi gördüğünüz an kaçın.
Herkes kaçsın.
Anam! Anam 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 anam.
Lan! Ya oğlum bana 30 saniye şey
<chuckles> Kaç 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 kaç.
Aa.
30 saniye kill vermiş bana ya.
Evet abi öyle hemen seri seri kesersin diye yapma.
Durdu. Aha Ela nerede? Ela! Kız şimdi yanındaydın. Nereye gittin? Can. Var ya çok ucuz atlattın ya, yemin ediyorum.
Evet abi.
Olan Abdullah oldu.
Oho.
Ölüler görevini yapsın.
A! Abdullah mı gitti?
Ölüler imposterlar için çok...
Hadi artık hadi.
Ne odasına baksanız abi, çocuğum orada oturuyor bekliyor beni.
Ha, ha, Abdullah'ın cesedi burada. Özür dilerim. Üstüne basıyorum.
Benim ölüler görevini yapsın lütfen. Ölüler çok önemli.
Abdullah cesedinin üstüne bastım, hakkını helal et.
Aa, ben de bastım.
Aa, babam babam
Kaç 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 kaç. Geliyor
Aa Can Can
babam babam.
geliyor.
Can.
Geliyor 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 geliyor.
Can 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 Can
Ela
Abi nasıl
Can.
Kaçın.
ya? Kaçamadım ya.
Can nerede öldürdü? Söyle hemen kaçalım o bölgeden.
Şeyde, yemekhanede.
Şeyde, elektrik odasında, elektrik odasında.
Aa tamam, elektrik odası.
Yemekhanenin orada.
Aa ben de. Ela yukarı gel, Ela yukarı gel.
Ah be.
Baban görmesin.
Aa bir dakika şu an.
Ya abi nasıl o kadar uzakta?
Ölüler görevini yapsın. Allah için kazanmamıza çok az kaldı.
Aynen ya hakikaten.
Yapıyorum ben hepsini dur.
Allah için. Ölüler.
Evet kızım son.
Çok eğlenceli.
Ben Can abinin cesedinin başında bekliyorum.
Allah dedi.
Babam gelirse öleceğim. Şaka şaka ölmeyeceğim.
Görevlerim bitti. Bitti lütfen. Ben saklanacağım.
Aha.
<gasps> Osman abi.
Ya babam sandım.
Ah be.
Geçmiş olsun.
Nerede öldü?
Ölüşünü gördüm.
Ah be. Bir dakika ben Osman abinin yerini söyleyeyim hemen.
Ela kaç, Ela kaç.
Babam benim peşimde.
Ela kaç.
Babam benim peşimde. Babam benim peşimde.
Evet senin peşinde kaç.
Kaç kaç kaç.
Kızım nereye gittin ya?
Ela kaç. Görevini yapın. Ne olur kim yaptıysa yapsın.
Heh, aynen Ela orada saklan.
Tamam kaçtım.
Osman abi şu an göremiyor sizi. Kaçın Osman abi.
Kaçtım.
Sakın bu.
Görevleri biten benim yanıma gelebilir. Çünkü burası güvenli bir yerdir.
Osman abinin yanından git de.
Babam beni burada bulamaz.
Evet Osman abi seni orada bulamaz.
Abdullah yaptın mı görevlerini?
Bir dakika kim?
Ben bitirdim abi
Yiğit'in görevi
Hatta benim burada
görevi.
kalmadı.
bildiğim başka yerler de var.
Yiğit görevini yap seri.
20 saniyesi kaldı şunun hadi. Hadi dol şurada. Ela görevlerini yap hadi kazanıyoruz. Hadi alıyoruz bu eli.
Ela mı kaldı sadece? Yiğit'le Ela var değil mi?
Yalnız benim görevler bitti. Bu yüzden ben saklanmakta ve kaçmakta, koşmaktayım. Ben babamı gördüğümde
Kaçma. Kimler kaldı?
ben kaldım. Yiğit abi kaldı.
Baba. Dur dur. Dur.
Hayır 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 hayır.
Hayır sakın.
Kaçın Osman abi oradan geliyor. Kaçın Osman abi oradan geliyor.
Ela kaç Ela.
Ela sakın. Ela sakın. Ela sakın.
Aa!
Ela ya.
Yeah! İşte bu.
Ah be, bir tek Yiğit'in görevi kalmıştı. Onu da yapamadı.
Evet aşağıdan hemen beğeniyi, abone oluşu bir de yorumu yapıştırın.
Aynen aynen hemen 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 yapıştır seri seri yapıştır.
Hemen yapıştırın.
Yapıştırın gelsin.
Seri.
Pembe saçlı Mecuma gelmiş abi.
Baba be, bilseydim. Baba var ya, seni kesinlikle bu sefer impostor olursam öldüreceğim.
Tamam. Hadi yine saklambaç mı?
İnşallah hadi.
Evet.
Evet abi ya.
Hadi yapıştır başlat o zaman.
Evet abi ben Başlatıyorum.
Başlatıyorum.
Gönderdim. Geldi.
Starting gelsin göndereyim. Evet.
Ben olursam bu arada kazanma şansınız hiç yok.
Hadi impostor olma. Impostor olma. Çıkma bana, çıkma impostor. Yalnız arkadaşlar benim impostor, benden kaçın.
Bana.
Kim o? Sen misin Ela?
Hayda.
<laughs>
Ela sen misin?
Evet benim.
Tamam.
Ela'nın duası tuttu.
Kilim
Vallahi tuttu.
Bu sefer ölmeyeceğim abi.
açılsın bir...
Bir dakika. Ela bir dakika. Şimdi şöyle bir şey. Görevleri biten ben çok gizli bir yer biliyorum. Ela'nın bulamayacağını düşünüyorum. Görevleri biten... <laughs> Ela görmedi beni.
Aa, siz birini
Ben öldüm.
Ha, hayır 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 hayır.
Öldürdüm sizi.
Hayır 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 hayır.
Killdown'ı var, korkma Can, killdown'ı var, koş korkma.
Kaç abi kaç kaç.
Kestin mi birini?
Kaç abi kaç.
Neyse ben biraz burada bekleyeceğim çünkü benim kilim açılsın.
Yanımdan geçti abi benim daha demin.
Görene yapıştıracağım. Kilim açılsın bir. Ben size o zaman yapacağımı bilirim.
Ela gel, Ela bak buradayım, Ela bak buradayım, Ela beni öldüremez ki.
Bu arada kill down'u dolmuş olabilir, bilginiz olsun, dikkatli olun.
Bu arada Ela şeyde, reaktör odasında, dikkatli olun.
<laughs>
Reaktörde mi? Of, ben de reaktörde görevim var şimdi, tehlikeye gireceğim.
Tam oradayım bak.
Ben reaktörden çıktım yalnız.
<laughs> Niye söylüyorsun?
İyi tamam.
<laughs>
Ela nerede olduğunu söyleme kızım.
Ben reaktöre gidiyorum.
Tamam.
Hayır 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 hayır.
Birini gördüm, birini gördüm. Yapıştır yapıştır.
Bu güzel tepkisinden Can'ın olduğu anlaşılıyor zaten.
Nefes al.
Irı, Can'ın ilk tepkisi ırı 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 ırı.
<chuckles> Hayır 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 hayır. Abi arkamda. Ya Abdullah buradan kaç.
Esela. Osman abi burada kalabilirsin, burası güvenli.
Gel abi gel, temiz temiz gel.
Ha, ben The Forest'taydım. The Forest'ta da böyleydim. Bir yamyam atlayıverdi. Hı, kasıldım.
Ben senin taş görünce bile ıı yaptığını biliyorum.
<chuckles>
Tamam, benim görevlerim bitti. Görevi biten beni takip etsin. Kimin görevi bitti? Osman abi bitti mi senin görevin?
Abicim ben
Ben de
Şurada bir görevim
iki tane görev yaptım ya.
görevlerimi yaptım.
Görevlerin diğerleri nerede, onları arıyorum.
Abi saat üst tarafta harita var bak, ayarlar şeyinin altında. Orada
Ha.
Ah be, aa bir dakika.
görebilirsin.
Ela sen beni nasıl kestin? Çok uzağımdaydın.
Aha.
Abdullah kaç, killdown'u var, kaç, bir şey yapamaz. Osman abi kaç, yanında.
Abi oraya fazla yaklaşma.
<laughs> Sıkıştı. Yukarı gidin, yukarı gidin. Ne olur yukarı gidin. Osman abi orada.
Ya neden burada duruyorsun?
Dur. Osman orada kalın. İkiniz de orada kalın. Geliyor yukarı. Osman.
Hayır hayır, ben yukarıdayım. Gelmesin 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 gelmesin.
Tamam Osman abi oradan gidin. Oradan Abdullah'ı takip et Osman.
Abi ah, gitti.
Tamam.
Görevlerim bitti.
<laughs> Admin odasında.
Ha, burada benim cesedi var.
Osman abi kaç.
Ya.
Onun katilin oldu Osman abi.
Buradaydım.
Vallahi neyse, görev yapmaya devam.
Can kaç. Can kaç orada Osman abi. Ben Ela'yı.
Abi 30 saniye müsaadeniz var.
Nerede?
Yalnız dikkat edin. Nasıl
Ela ela ela. Ela ela.
Sonraki kurbanım sen olacaksın.
Tamam. Ölüler görevini bitirsin. Kim kaldı bir tek? Bir dakika dur, ben Ela'nın yanına.
Ölüler çabuk görevinizi bitir.
Tamam Can etrafında görünmüyor. Dikkat et. Can görünmüyor.
Şu an hiç görevim kalmadı benim.
Abi.
Tamam. Kanka, o reaktörün altına gir. Reaktörün altına gir. Orada göremez seni. Ya orası değil, <laughs> orası değil. Reaktörün altı mı orası?
Ha tamam dur.
Oraya gir, oraya. Heh, şu alta gir, orada göremez seni. Sen de.
Abi görevi. Lan geldi lan geldi.
Hayır, ah, hayır ya.
Aa! <laughs> Helal olsun.
Ne oldu?
Helal olsun.
Kafa attım Ela'ya.
Reaktörün altına giremedi.
Kaçamadım. Ben kaçtım da Can abi kaçamadı.
Ela'nın kazanması şerefine like şelalesi yapıyor muyuz?
Evet, like şelalesi yapıyoruz.
Evet, herkes like basın.
50 artı like.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın Ela'nın şerefine.
Baba, yalnız ikinci ve üçüncü
Efendim kızım?
oyuna devam ediyor muyuz?
Hayır kızım, oyun şu anda bitti.
Aa, biri geldi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kim abi?
Görüşmek üzere. Bye.
Merhaba, hoş geldin gene. Gelen geri dönmüyor eve. Gel bir de bizi dene hem de bir neşe. Adını yazdırır hem de girişe. Oziman video başlat bir anda. Oyuna geçip de o silahı alırsa. Savaşmak sonun hep ruhunda. Zaferse bize gelir hem de sonunda. Her türlü oyunun efsanesi tabi simülasyonunda ustası kendisi tarımalı tüfek.